Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'in onuncu bölümünü çekiyoruz. Bugün yani farklı bir yeni bir hesap açtım. Kahramanız diye bir hesap açtım. Bunda da hala ilk kartlar var. Burada da üç tane sandık var. Bunları birazdan açacağız. Hadi savaşa geçelim şimdi. Bir tane kestim mesela, hadi. Hı, başladık savaşa. Son eğitim. Yani biraz oynamıştım bunu. Hadi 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 hadi. Dev dev dev. Hı, tamam, dev arkada vardı. Ee. Şurada okçular yollayayım. Ay okçular yollasam neyse. Bir şey atamadılarken öldüler. Ne yollasam ki karşı kaleye? Ya da krala bir şey yollamam lazım. Ee, bu tehlikeli falan. Okçular yollayayım şuraya. Ha, iksir, iki kat iksir. Hızlı hızlı hızlı. Ha, so, bu son eğitimi de bitirdik hadi şimdi. Hadi şimdi geçelim hadi. Geç geç, hemen atlayalım buraları. Ve sandıklarımızı açmaya başlayalım hadi. Acaba neler çıkacak? Mini Pekka falan çıkar mı? Zaten yeni arena geldik, çıkabilir zaten. Boş ver. Ya bir de yarın sezon bitiyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Silahşor çıktı.
Acaba goblin falan çıkacak mı? Aa, bir de mini pekka verdi. İyi. Burada ne çıkacak? Minyon. Dev. Eh. Bakalım bir de. Oo, destansı var. Ne çıkıyor? Ne verdi? Oo, prens verdi. Prens kullanalım arkadaşlar. İyi. Lazım olur. Prens bir tane daha verse sevinirim. Evet, yeni seviye geçtik. Geçtik arkadaşlar yeni seviyemizde. Seviye sandığını alalım. Bu hesapta çok güzel şeyler oluyor. elli elmas da buradan gelsin. Mızraklı goblinler, goblinler. otuz üç ok. on üç tane dev verdi. İyi yani. O, okları hemen hızlı hızlı bir şekilde yükseltelim. Oklar ne ya? Ok neyse yüz elli yüz elli elma şey para daha verelim. İşte yükselttik. Dördüncü seviyede. Uy. Goblinler de üç tane var. Bunlar, bunlar da hemen şey yapalım. Deve atmayalım. Tabii ki de okçular atalım arkadaşlar. Aslında bir şey olmuş da bunlar alalım şunu. Bunu atalım. Yani bir şey değil yani. Mızraklar kalsın. Onlar bir şey değil. Hadi başlayalım. Ne diyor? Verdi. Destansı iyi oldu. Ama onda da prens var. Çünkü bugün her şeyde destansı verecek. O yüzden hemen baş şövalyeye başlayalım. Ya onun yolladığı yerde niye bana bir şey yolladı? Prens yollayalım burada. E, neyse boş boş yere ok attı işte. Sanırım zor olabilir bak, çünkü o kadar da zor değil falan olabilir çünkü o iyi oynuyor adam. Oradan mini pekka çekeceğim. Bir de dev yollayacağım. İkisiyle birlikte. Mini pekka da çekelim. Hı, tamam. Şimdi o şula, şurada haberler topu atalım.
Silahşörü beşinci seviye lan adamın. Şu orduya ok atsak hepsi ölür. Aa böyle işte böyle. Böyle. Ya. Goblinler oynayacağım. Vurma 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 vurma. Heh. Baksana nasıl azaltmışız orayı. Buradan da prens yolladı. Hı. Prens öldürdük. Aa, beşinci seviye silahşörü var lan adamın. Silahşörün yüzünden bir şey olmadı. Dev yolluyorum şurada. Goblin değil tabii. Prens yollayalım. Goblin. O kale de gitti. üçte üç geliyor mu? üçte üç geliyor mu? üçte üç geliyor. üçte üç geliyor. üçte üç. üçte üç. üçte üç. üçte üç. üçte üç. Bu kadar ya. Bu kadar. Bu kadar be. Vallahi daha iki kere oynadım. Neyse. Ama en azından iyi. P E S Royale'de açarız artık biz videoda olmayıncaya kadar. Bak hadi şuradaki dükkanlardaki şeyleri de alalım artık. Bir tane okçu satılıyor. Alalım. Ha, burada güzel ifadeler satıl satılıyormuş. Şuradaki gümüş sandığı açalım. Ne çıkacak? iki milyon verdi. Aa, bir tane de neyse güzel şeyler çıkmadı. Ay. Buradaki şeyi de açalım. Aa, okçu verdi. Bir tane de aa, bir tane de olsa da neyse. Dev lazım. Altıncı seviye olması için. Okçular verelim. Okçular da verelim. Başka yükseltecek şey var mı? Kalmadı herhalde. Bir tane dev lazım. Hadi başlayalım hadi. Seviye geçmemiz için. Ama dört yüz lira veremem ya deve. Bir de kulüpler açılmıştı. Altı iksirim kaldı. Neyse hadi devam edelim. Yeşil şöyle yolladık oradan. Buradan da dev yollayalım. Ok atalım şuraya. Silahşörümüz öldü ya. Biz de devi beşinci seviye yapmışız.
Vurmasın o mini Pekka. Prensi diğer kaleye yolladı. Ha, Prens diğer kaleye yollayacağım şimdi. Ama o da, o da oradan bir şey yollamasın. Ah, oradan yolladı. Neyse buradan mini Pekka ile prenses alayım. Oh, ordusunu öldürdüm. Bir kere daha vur. Bir kere daha vursaydı sevinirdim ya prensin. Oradan şövalyeyi yolladı adam. Şimdi onu, ben birazdan o minyona. Evet, öldürdüler ama dur, o bizim silahşörümüze şey atmasın, e, alev topu atmasın. Bir tane koy işte oraya. Ha, güzel. Orası gidiyor mu? Gidiyor mu orası? Bir şey yapmıyorum. Vallahi mini Pekka'yı yolladıysam bir şey yapmadım. Ve bu kadar ya. Şu gümüş sandığı da açalım acaba. İçinden bir dev veriyor mu ya? Aa, altın sandık. İyi. Hadi gümüş sandığı açalım. Ah. Neler ne kıyaslamış? Bakalım neler ve neler. Evet. on tane goblinimizi de buradan alıyoruz. Hayır ya. Aa, geçtik geçtik arkadaşlar. Geçtik. Seviyeye de geçtik. Üçüncü seviye olduk arkadaşlar. Hadi şimdi devam edelim. Hmm, buradaki seviye sandığını açalım. Evet arkadaşlar. İçinden elli elmas da verdi. Goblin kafesi çıktı. Evet. on yedi tane mini Pekka verdi. Mini Pekka'mızı hemen hızlı bir şekilde yükseltelim. Dördüncü seviyeden kalmadı ya. Çok sevindim. Dört tane gitti. dört yüz lira. Basalım ya. Altıncı seviye mini Pekka. Goblinler hemen burada hızlı bir şekilde yükselttik. Dördüncü seviyede yapalım. Hadi. Goblin kafesini de yükseltelim. Şövalye. Uy, şövalye. Şövalye nedir ya? Yükseltelim neyse. elli lira gidecek. Boşuna. yüz elli lira daha. Buradan bastık ve arkadaşlar bugün Clash Royale'i burada bitiriyoruz. Daha fazla istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ve bir seviye geçmemiz için bir tane kaldı deve. O yüzden seviyede geçeriz. Daha fazla istiyorsanız Clash Royale kanala abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz. Bay bay.